Bütün fuzuli mubahlar böyle. Dinlemek. Ya arkadaş onu izle, bunu dinle. Ya bir haberleri dinledin. Ondan sonra bir de açık oturumları dinle. Sonra kapalı oturumları dinle. Ondan sonra diziyi seyret. Ondan sonra maçı izle. Ya sen ne zaman namaz kılıyorsun? Ne zaman Kur'an okuyorsun? Ne zaman ilmihal okuyorsun? Sen ahirette Allah'a ne cevap vereceksin? Sen Allah'ın ismini sıfatını sayamıyorsun arkadaş. Bu kadar bol vakti nereden buluyorsun? Yani cennete girmek isteyenin yapacağı hareketler değil bunlar. Sen dünyada ne varsa dinlemek bakımından ne kadar fuzuli varsa doldurdun kulağından içeri. Gözün ne kadar fuzuli şey varsa hepsini seyrediyorsun, bakıyorsun. Haramı boş verdim zaten. Helalın da fuzulisi var da kardeşim. Bir şey icap etmeden ne bakıyorsun her tarafa? Ondan sonra konuşmak fuzuli, dır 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 dır. Yürümek fuzuli, nereye gittiğin belli değil. Gidiyorsun bir o yana, geliyorsun bir bu yana. İnsanların çoğu hakikaten fehum ya'mehun, şaşırmış kalmışlar. Tereddüt içerisinde. Ne yaptığını bilmiyor adam ya. Müslümanın hedefi Allah'ın rızasını kazanmak ve cennetine girmek olmalı. Bunun için de 5 şeyi muhafaza etmelidir. 5 şeye devam etmelidir. Birincisi nefsini günahlardan men etmelidir. İkincisi fuzuli mubahlardan da kendini hafif hafif çekmelidir. Ve dünyadan, dünya nimetlerinden az ile kanaat etmelidir.